O vakit Ermeni mezalimi zamanında 19 yaşında vardım. 18-19 yaşında. Ermeniler teşkilat kurmuştular. Burada Antranik isminde bir paşa vardı. Bu teşkilatı idare ediyordu. Köylerde başladı, mezalime başladılar. İlice'de, Alaca'da, Ambu Makanda'da, Tepeköy'de, Dutçu'da, buralarda yapmadıkları mezalim kalmamıştı. Erzurum'da da 6-7 bin kişi katliam etmiştiler. Onu çoğunu tutup götürüp de barakalara kapatmak şartıyla. Bir camışın üzerine yorgan bağlayır, gaz tökür, yakır, onu merece kapatırlar. Camış oradaki şenlici vurarak öldürüyor. Bunların mezalimi artık tükenmez derecede mezalimler var. Akıla geldikçe insan aklını oynatıyor.